Ses Yazan Özay Erdem Tek Kişilik Balayı adlı kitabından Karım bu sesleri neden duymaya başladı bilmiyorum. O akşam televizyonun başına oturmuş, jürinin yarışmacıya vereceği puanı heyecanla bekliyordum. Birden Nazan'ın telaşlı sesi bütün büyüyü bozdu. Beni çağırıyordu, adımı üst üste tekrarlayarak. Yerimden kalkıp hızlı adımlarla hole çıktım. Banyodan geliyordu sesi. Kötü bir şey olmasından korkarak gidip baktım. Fakat çamaşır makinesinin önünde çömelmiş vaziyette duruyordu öylece. Renkliler muntazam bir şekilde dönüp köpüklere boğulurken, ''Duyuyor musun?'' dedi yüzüme bakmadan. ''Bir gariplik var bu makinede, vu vu vu'' diye çıkıyor sesi. Karımdan duyana kadar çamaşır makinemizin nasıl bir ses çıkardığına hiç dikkat etmemiştim. Vu vu diyerek gayri ihtiyari tekrarladım. Bu doğal değil mi dedim sonra kendimi toplayarak. Ama deyip konuya açıklık getirdi karım. Eskiden sesi böyle değildi sanki, bir arızası olmasın. Yanına çömelip ben de dinlemeye koyuldum. O devam etti. Geçenlerde Şükran sesinden anlamış arızayı ve hemen o gün servisi aramış. Adamlar ertesi gün gelmiş, abla neyi edip de bizi çağırmışsın, biraz daha geciksen makine mevta olacakmış diyerek pervanesini değiştirmişler. Şaşkınlığım daha da artarak baktım karıma. Böyle şeylere ne zamandır ilgi duyuyordu acaba? Benimse bu konuda tek bildiğim bir reklamdan ibaretti. Makineniz uzun yaşar falanla. Mavi önlüklü uzmanın makineden kireçli rezistansı çıkarıp evin hanımına göstermesini hatırladım. Karım devam etti. Az kalsın çürüye çıkacakmış yepyeni makine. Sakın bizimkinde de aynı sorun olmasın. Yeniden bu sefer daha dikkatli dinledim çamaşır makinemizi. Renkliler köpüklere boğuluyordu bir kez daha. Vuu vo vu mu yoksa bu bu mu diyor karar veremiyordum. Sonra ayaklandım işin içinden çıkamayınca. Bence bir şey yok, kuruntu ediyorsun dedim. Kolundan tutarak kaldırdım Nazan'ı. Koskoca makine, elbette ses çıkaracak. Aklıma yine falan reklamı gelmişti. Eğer bir sorun olsaydı sarsıntı yapardı, üzerimize yürüyecek gibi sallanırdı. Karım birkaç saniye düşünür gibi oldu. Öyle mi dersin deyip boynunu büktü ardından. Elinden tutup olay yerinden uzaklaştırdım Nazan'ı. Jüri yeni bir puanlamaya geçmişti. Kanalı değiştirdim. Bir saat sonra bana meyve soyarken olayı unutmuş gibiydi Nazan. Konak dizisindeki hanım gelinine yeni bir eziyet planlarken, iş yerinden haber var mı diye sordum. Derin bir nefes alarak, evet diye karşılık verdi karım. Gündüz aradılar, yaza kadar devam edecekmiş bu süreç ama belli de olmaz diyerek açık kapı bıraktı usta. Uzattığı elma dilimini ağzıma atarken, üzülme dedim, ne güzel dinleniyorsun işte. Kırık bir gülümseme belirdi suratında Nazan'ın. Yarın minelerde toplanıyoruz kızlarla. Sabahleyin masada hazır bekleyen kahvaltıyı görünce bir haftadır her sabah olduğu gibi mutluluk kapladı içimi. Arabayı çalıştırırken keyifliydim. Yeni aldığım oto kokusunu da beğenmiştim. İş yerine doğru gitmek üzere ana yola sürdüm aracı. İki gün sonra yine akşam vakti başka bir tuhaflık yaşandı evde. Nazan en sevdiğimiz diziyi seyrederken ikide bir kalkıp gidiyor, az sonra da suratı allak bullak halde geri dönüyordu. Fakat ters bir şey olabileceği aklımın ucundan geçmiyordu benim. Aksine herhalde çay koydu ona bakıyor diye düşünüyor, yanına da mutlaka atıştırmalık bir şeyler getireceğini umarak mutlu oluyordum. Bir gidişinde gelmesi uzun sürünce dizi reklama girmişti gidip baktım. Gördüğüm manzaraya bir anlam veremedim. Nazan mutfaktaydı ve buzdolabın önüne bir sandalye koymuş oturuyordu. Ortada ne kaynayan bir çaydanlık ne de sürpriz bir pasta ya da kurabiye vardı. Nazan dedim. Ne yapıyorsun burada? suratıma bakmadan konuştu. Duyuyor musun buzdolabının sesini? Elbette duyuyordum. Muntazam bir şekilde çalışıyordu her zamanki gibi. Ama o öyle düşünmüyor olmalıydı ki bız bız diye çalışıyor. Değişmiş sanki sesi diye mırıldandı. Motorunda bir arıza olabilir. Eskiden böyle çalışmıyordu. Başlarda sevmiştim Nazan'ın evde olmasını. Her gelişimde kapıyı açmasını, gülümsemesini, bana meyve soyup vermesini, pasta börek yapmaya merak salmasını, sabahları kahvaltımın hazır olmasını sonra Mehtap Hanım'ı bir süreliğine görmeyecek olmamızı. O akşam yatmadan önce, yarın buzdolabını temizleyelim mi diye sordu Nazan. Yine şaşırtmıştı beni. Evleneli üç yıl olmuştu ve bir defa olsun böyle bir işe kalkışmamıştık. Tamam dedim, yaparız. Gülümseyerek yorganı çekti üzerine. Figen düzenli olarak üç ayda bir yapıyormuş dedi. Neşelerde toplanınca anlatmıştı ve beş senedir hiçbir arızası çıkmamış buzdolabının. Karım evde kaldığı şu günleri, ihmal ettiği komşularıyla vakit geçirerek değerlendiriyordu. Bir hafta sonra Nazan'ın durumu daha vahim bir hal aldı. Ben evdeyken bir çamaşır makinesinin bir buzdolabının yanına kadar gidiyor ve seslerini dinliyordu. Onların sorunsuz çalıştıklarına inanıp karımı normal hayata döndürmem epey vaktimi alıyordu. İş bu raddeye gelince artık dayanamadım. Servisimi çağırsak, içi rahat eder en azından dedim. Onlar bilirler bir çamaşır makinesinin ve buzdolabının hangi sesle çalıştığını. Yüzü aydınlandı karımın. Ne zamandır benden bu öneriyi bekliyormuş gibi baktı suratıma. Ardından garanti belgelerini çekmeceden bulup çıkardı ve bana bırakmadan buradaki numaradan aradı servisi. Uzun uzun anlattı Nazan. İnternette bu tip seslerin neye alamet olduğuna dair videolar seyretmişti, onlardan bahsetti. Karşıdaki sekreter kadın hepsinin doğru olabileceğini ama bunun ancak servis elemanlarının makineyi görünce netlik kazanacağını üst üste tekrar etmek zorunda kaldı. Yarın öğleden sonra saat üçte randevuyu yazdı. Gelmeden önce biz sizi arayacağız. Tam kapatırken unutmuş ya da önemsiz bir şeymiş gibi eklemede bulundu sekreter. Garanti süreniz dolduğu için ekiplerimiz bir arıza tespit edemezse tarafınıza 500 lira ücret çıkarılacaktır. Bunu duyunca karımın suratı asıldı. "Hiç öyle saçma şey olur mu? Daha önce yoktu böyle bir ücretlendirme." diye itiraz etti. Ama telefondaki ses yapabileceği bir şey olmadığını, garanti süresinin bittiğini ve kurumsallıkta işlerin böyle yürüdüğünü söyledi. En sonunda randevu iptaliyle burnundan soluyarak kapattı telefonun ağzını. Ben "Sorun değil, verirdik parayı gerekirse." desem de dinlemedi. Durup dururken "Yok yere 500 lira ödeyemem." diyerek söylendi. Sonra buzdolabını açtı. "Bak, bozulan bir gıda yok. Hem çamaşırlar da temiz çıktı makineden. Ardından bana dönerek kronte ediyorum değil mi dedi. Anlamıştım. Elbette dedim beklediği desteği vererek. Boş yere 500 liradan mı olalım? O gün konu burada kapandı diye sevindim. Birkaç gün sonra sabahleyin makineden çıkardığı çamaşırı getirdi Nazan önüme. Ben kahvaltıda pastırmalı yumurta getirmesini bekliyordum oysa. Son günlerde ne kadar çok çamaşır attığını fark ettim makineye. Sahiden bu kadar kirli çıkıyor muydu bizden? Bu senin pijama üstün dedi. Mavi çizgili olanını gösterip bak kenarlarına siyah lekeler var. Makineden yağ bulaşmış olmalı. Gerçekten de ufak toplu iğne başı büyüklüğünde iki leke vardı. Bana göre önemsiz bir şeydi. Yağ değildir o iş yerinden bulaşan mürekkep lekesidir deyip kapatmak istedim konuyu. İnanma ihtiyacından kaynaklanıyor olmalıydı. Pijama ve iş yeri mantıksızlığına takılıp itiraz etmedin azam. Fakat aynı akşam buzdolabındaki marulları erimiş halde bulunca eski kaygıları yeniden ortaya çıktı. Makine vu vu diyordu ona göre buzdolabı da bızlıyordu. Bütün bunlar olurken ben de iş yerinden yıllık izin koparmaya çalışıyordum. Hazır Nazan da evdeyken Samsun'a annemlere gitmeyi düşünüyor, oradan da köydeki evimize uğrayarak karımla beraber vakit geçirmenin planlarını yapıyordum. Hem böylece o da bu takıntılarından uzaklaşırdı. Müdür bey, Biraz daha sabret şu yoğunluk geçsin halledeceğim senin işini demişti. Nazan bir kararsızlık cehennemine düşmüş gibiydi. Bazen telefonu eline alıyor, servisi aramak için tam tuşlayacakken vazgeçiyordu. Sayıklar gibi 500 lirayı veremem diyor ama gerçekten bir arıza varsa diye de kaygılanmadan edemiyordu. Keşke daha önce nasıl çalıştığına, hangi sesleri çıkardığına dikkat etseydik diyordum içimden onu bu halde gördükçe. Öyle ki bir gün iş yerinde çay ocağında otururken Mevlüt'e soracaktım sizin makine çalışırken nasıl ses çıkarıyor diye de zor tuttum kendimi. Oral etimi içip kalktım. Nazan işi bir adım daha öteye taşıyınca müdahale etmek gereği hissettim. Bu kez bulaşık makinesini dinlerken bulmuştum onu. Çalışırken kapağını açıp pervanesini kontrol ediyor, lok lok diye çıkan sesi bozulma alameti olarak yorumluyordu. Bir takım kararlar aldım. Önce izne çıkardığımız Mehtap Hanım'ı evin işlerini görmesi için geri çağırdım. Sonra eşime hediye etmek istediğim bir şey vardı. İnternetten arayıp bularak derhal siparişini verdim. Birkaç gün sonra getirdiler. Paketi açınca çok şaşırdı Nazan. Kalimba deyip boynuma atıldı. Hatırlıyordum bir aralık durmadan güneşin batışına karşı kalimba çalan meçhul elleri seyrediyordu sosyal medya hesabından. O dönem işleri yoğun olduğu için kendisine almaktan vazgeçmişti. Paketin içinden bir de popüler şarkıların kalimba notaları bulunan kitapçık çıktı. Gayet kolaydı çalması. İki başparmak marifetiyle demir tırnakları bastırıp çekmek gerekiyordu. Aynı gün notalara çalışmaya başladı Nazan. İş yerinden sonunda izin çıkmıştı. Arabaya atlayıp önce memlekete annemlere uğradık. Bir hafta kaldık yanlarında. Sonra tepede bir yamaçta bulunan köy evine çıktık Nazan'la beraber. İlk günlerimiz çok güzel geçti. Kalimba çalmak konusunda kendisini epey geliştirmişti karım. Sonbaharın rengarenk yaptığı tepelere karşı çalı kuşunu çalarken manzarayı da kadraja alıp videolar çekiyordum kendisine. Mehtap Hanımsa birkaç günde bir arıyor, evi havalandırıp etrafın tozunu aldığını bildiriyordu. Artık çamaşır makinesinin nasıl ses çıkardığını merak etmiyorduk. Düştüğü o boşluktan, tuhaf kaygılardan uzaklaşmıştık karım. İş yerindeki kriz bitince yine 10 saatlik sert mesailerine başlayacak ve biliyordum ki yorgunluktan aklına buzdolabının sesi gibi saçma sapan şeyler gelmeyecekti. Burada şehirden farklı olarak bir alışkanlık edinmiştim. Öğleden sonraları arabama atlayıp aşağıya iniyor, köy kahvesine uğruyordum. Benim gibi geçici de olsa şehirden kaçanlar vardı aralarında. Çok geçmeden samimi olduk hepsiyle. Birçoğu zaten çocukluğumun insanlarıydı ve şimdi hepsi düzenini kurmuş, şehirde bir konum edinmişlerdi. Fakat iki hafta geçince artık sıkıldığımı hissettim. Manzaranın güzelliği, Nazan'la yaptığımız yürüyüşler ve kahvedeki muhabbetten zevk alamaz oldum. Bir sabah şehre inip erzak almamız gerekiyordu, arabamı çalıştırınca huzursuzlandım. Motorun sesi her zamankinden farklı çıkıyordu sanki. Gazı yavaşça verip kestim üst üste. Bir sorun olmalıydı. O gün kahveye inerken de aynı sıkıntıyı duydum. Bu işlerden anladığına inandığım bir ahbaba dinlettim sesini. Bir arıza olduğunu sanmam dedi. Yine de için rahat etsin diye sanayiye götürüp bir baktır istersen. Fakat araç muayene ücretini vermeyi gözüm kesmedi. Birkaç gün sonra karıma iş yerinden telefon geldi. Geri çağırıyorlardı Nazan'ı. Apar topar çıktık köyden. Eve dönünce ben de bizim müdürü aradım. İzlimin bitmesine daha üç gün vardı. Erken kesip dönmek istediğim söyledim. Biliyordum ki çalıştıkça duymayacaktım o sesi.